Merhabalar arkadaşlar, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Aralık ayı örnek soruları yayınlandı. Biraz da geç kaldık hatta. Hemen analizine geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soru. Bir grup öğrencinin yaptığı aşağıdaki etkinlikte ne yapmış? Yine basınç sorusu. Kağıt buruşturularak şişenin ağzından daha küçük hale getirilir. Kağıttan yapılan top yan yatırılan şişenin ağzına yerleştirilir. Şişenin içine girmesi için kağıt topa üflenir. Şimdi etkinliğin sonunda öğrencilerden hiçbiri kağıt topun şişenin içine girmesini sağlayamamıştır. Hatta çok hızlı üflendiğinde topun dışarı doğru çıktığı görülür. Üflediğinde arkadaşlar arkadan giren hava daha yüksek basınç yapıp top dışarı doğru da atabilir. Şimdi burada kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kağıt topun şişenin içine girmeme sebebini açıklamaktadır? Girmeme. Peki kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına uyguladığı basıncın az olması ne alakası var? Yan yatırmış, kağıdın ağırlığından dolayı şişenin ağzına girme, sürtünme falan bahsediyor. Bence alakası yok ama bakacağız. Kağıdın gereğinden fazla sıkıştırılarak yüzey alanının küçültülmesi. Ne güzel işte, girmesi kolaylaşır. Girmeme sebebi olamaz. Üflerken oluşturulan basıncın açık hava basıncından çok olması. Arkadaşlar üflerken oluşturulan basınç açık hava basıncından çoksa kağıdı ittirecektir, içeri sokacaktır ama içerisi de kapalı bir ortam olduğu için aynı hava içerinin basıncının da artmasına sebep olabilir. Şimdi bu bir dursun. Şişenin içindeki gaz basıncının açık hava basıncına eşit olması. Arkadaşlar bakın, şişenin içindeki gaz basıncı açık hava basıncına eşit olduğu için az olsa zaten ne güzel emme kuvveti yapar, kağıdı içeri kendi alır. Ama şimdi eşit. Şimdi siz üflediğinizde aynı şekilde ittirdiğinizde onda basıncı artıyor. Yani bir basınç farkı olacak ki emme ya da itme yapacak. Anlaşabildik mi? İçeriye doğru girmesi bizim basıncın daha yüksek olmasını gerektirir. O da olmuyor. Demek ki şişenin içindeki gaz basıncı olduğu için, aynı açık hava basıncına eşit olduğu için bizim kağıt girmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni nesil sorularda bu gerçek hayata uyarlama hevesi bu tarz soruları karşımıza getiriyor. Özdeş tuğlalarla çevreleri eşit olan görseldeki havuzlar yapılmıştır. Bu havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların sıralanabilmesi için niceliklerinden hangileri bilinmesi yeterlidir? Arkadaşlar ne diyor? Havuz duvarlarının yere yaptığı basınçların sıralanabilmesi için. Şimdi burada arkadaşlar özdeş tuğlalarla havuz duvarı yapmış. Şimdi havuz duvarının yere yaptığı basıncı bilmenin tek yolu şu. Şimdi eğer biz Tuğlanın sayısını arttırdığımızda arkadaşlar ağırlık artıyor. Ama alan da onunla birlikte artıyor değil mi? Katı basıncı sorusu. Ama biz bunu yüksekliğini arttırdıkça arkadaşlar alan artmadan sadece ağırlık artıyor. O yüzden yani yüksekliğini arttırdıkça biz basıncı bilebiliriz. Ama hocam bakın burada çok daha fazla tuğla kullanmış. Fark etmez. Aynı yükseklikte arkadaşlar yanına yenilerini eklesen tamam ağırlık artacak ama aynı şekilde aynı oranda alan da arttığı için basınç değişmeyecek. O yüzden bizim etkilenen tek şey yükseklik olacak arkadaşlar. Yükseklik. Şimdi havuzların yükseklikleri bizim için önemli olacak. Cevabımız da Adana olacak diyoruz ve geçiyoruz. Geldik 3. soruya. Kapalı bir kutudaki sıvının boşaltılması için yapılan deneyler ve bunların sonuçları aşağıda verilmiştir. Verilen deneylerden hangilerinde sıvıların basıncı iletme özelliği gözlenmektedir? Hangilerinde sıvıların basıncı iletme özelliği? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz sıvılar basıncı iletme özelliğine sahipler ve aynı basıncı 3 boyutlu olarak bütün noktalara iletiyorlar. Hatta bir konu hatırlatması yapalım. Katılar kuvveti aynen iletiyordu. Tek doğrultuda aynen iletiyordu. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletiyordu. Bakın biri kuvveti iletiyor ve tek doğrultuda, diğeri basıncı her doğrultuda iletiyordu. Bununla ilgili konu anlatım videomuz kanalda mevcut. Şimdi K noktasından delik açılıyor, sıvı akışı gözlenmiyor. Niye gözlenmiyor sıvı akışı? Çünkü arkadaşlar dışarıdan açık hava basıncı bastırıyor ve açık hava basıncı sıvının basıncından yüksek olduğu için akmıyor. Şimdi burada hocam basıncın iletilmesi söz konusu mu? Hayır. Önlenmesi söz konusu. Bir değil. İkiye bakalım. K noktasından delik açılıyor ve kutu sıkıştırılıyor. Bak biraz önce akmayan sıkıştırılınca akmaya başlıyor. Niye? Burada uygulanan kuvvetten dolayı oluşan basınç F bölü A ile alana böldüğümde basınç, o basınç aynen iletilip açık hava basıncını yenmesi sağlandığı için dışarı sıvı akışı oluyor arkadaşlar. Böyle olduğu için de ne yaptı? Basıncı iletti sıvı. Peki K ve L noktalarından delik açılıyor. Bakın arkadaşlar biraz önce açılmıyordu çünkü açık hava basıncı vardı. Şimdi buradan L'den de delik açıldığında burada da açık hava basıncı, burada da açık hava basıncı. Bu açık hava basınçları birbirini nötrledi ve geriye sadece sıvı basıncı kaldığı için akmaya başladı. Demek ki buradaki basıncı ilettiği için nötrleyebiliyor. Demek ki arkadaşlar 3'te sıvıların basıncı iletme özelliği var diyebilirim. O zaman ne derim? 2 ve 3 vardır derim. Geçtim. Hazırlanan bir deney düzeninde sırasıyla aşağıdaki işlemler. Ne yapmış? Hep basınç soruları gelmiş galiba arkadaşlar. Burada da sıvı basıncı var. Biliyorsunuz sıvı basıncında nasıl yapıyorduk birbiriyle karışmayan sıvıların basıncında arkadaşlar? Mesela K noktasının basıncını nasıl hesaplıyorduk? Şöyle hesaplıyorduk.
H çarpı D yağ var. Yani yağın öz kütlesi çarpı o derinlik. Bir de G'miz var. Artı arkadaşlar H kadar da D su var. Bir de yeryüzü çekim nesi vardı işte, yer çekim ivmesi var. Metre bölü saniye kare cinsinden. Bunları bilmenize gerek yok. Şimdi burada o zaman arkadaşlar H çarpı Y, H çarpı su. Hocam ben D yağ mı büyük yoksa D su mu büyük nereden bileceğim? Şuradan bileceksiniz arkadaşlar. Altta kalan daha ağırdır. Hani birbirine karışmayan şeylerde altta kalan daha ağırdır. O zaman yağın yoğunluğu suyun yoğunluğundan azdır. Peki şimdi sorumuzu okuyalım. Yapılan işlemler sonucunda KLM'deki sıvı basınçları şey yapılmış. Grafikler çiziliyor. Buna göre çizilen grafiklerden hangisi doğrudur diyor. Zaten bakın bize şunu da vermiş. Vermese de ben bilirdim zaten. Bildim yani. Peki siz de bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada birincisi hangileri KLM olur diye soruyor. Şimdi K noktasındaki sıvı basıncına baktığımda önce ne var? Arkadaşlar önce şu var. Bir yağ ve su bir, yani şöyle anlatayım. Mesela yağınkini atıyorum 0.8. Suyunki de 1. Tamam mı? Şimdi bunlar toplayınca 1.8 yapıyor değil mi? Sonra yine 0.8'e 1. Şu an salladım arkadaşlar öz kütleyi. Az olduğunu bildiğim için 0.8 dedim. Toplayınca 0.8H 1H 1.8H yapıyor. G aynı G. O zaman 1 ile 2 de değişmeyecek arkadaşlar durum. Sonra ne olacak? Hocam burada da ne oldu? 2 çarpı 1 2 oldu. Yani bakın burada H ile 0.8'i çarptım. H ile 1'i çarptım 1.8 dedim. Burada da aynı 1.8 dedim. Ama burada hepsi 1. 2H ile 1'i çarptım 2 dedim. Demek ki 1.8'den 2'ye çıkacak bir artış olması gerekiyor. 1 ile 2 eşit ama üçüncü durumun büyük olması gerekiyor. Sanki bu birinci grafikte var gibi arkadaşlar. Peki geldik L. L ne yapıyor arkadaşlar? L bakın yağda bir değişiklik yok. Yağda bir değişiklik yok. Burada tamamen L noktası üstünden basana bakıyorum sadece değil mi? Yukarıdan o derinliğe kadar iniyorum arkadaşlar. Yine H. Yani burada 0.8H, burada 0.8H varken burada H'ın yarısı H, 1H var. Yani ne oldu arkadaşlar? Yine sanki şuna benziyor bakın, aynı ve biraz arttı gibi. Sanki çıktı zaten A şıkkı da. Şimdi bir de M. Asıl ayraç bence M. Niye? Başlangıçta hiç yok arkadaşlar. Bakın hiç sıvı var mı? Yok. O zaman başlangıç boş. Şimdi başlangıç boşken sonra ne oluyor arkadaşlar? Hemen bakıyorum sonra H 2H kadar 2H kadar 0.8 varken yani 1.6. Bakın sayı vermek ne kadar güzel bir şey. Sonra 4H kadar oluyor. Yani tam iki katına çıkıyor arkadaşlar değil mi? İki katına çıkıyor. Ve sanki o da ikinci grafik gibi. Bakın başlangıçta yok, sonra bir değer, sonra iki katına çıkıyor. Ne oldu? Adana oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Yorumladık. Bu kadar Basit. Temel bilgi neydi? Derinlik çarpı öz kütle sıvı basıncını verir. Bu bilgiyle o soruyu çözdük. Geldik bir sonraki soruya. Sıvı basıncı, katı basıncı, gaz basıncı hepsi karışmış gibi gözüken bir soru ama aslında bence katı basıncı var. Şimdi özdeş balonlar eşit büyüklükte şişirildikten sonra üzerlerine şekildeki gibi özdeş iki fincan tabaklı ve tabaksız olacak şekilde yerleştirilerek aşağıdaki deneyler yapılıyor. Hadi bakalım. Birinci deney balon patlamadan fincan tamamen doldurulmuş. Bu arada çayı çok severim. İkinci deney fincan tamamen doldurulmadan balon patlamıştır. Şimdi balon patladığına göre arkadaşlar ve fincan tamamen dolmadan balon patladığına göre daha hafif ama daha yüksek basınç yapıyor. Neden? Çünkü taban alanı az ve katı basıncını hatırlayın arkadaşlar. Katı basıncı katının ağırlığı bölü taban alanıydı, değil mi? Katının ağırlığı bölü taban alanı. Şimdi burada ağırlık azalmasına rağmen basınç nasıl artabilir? Çünkü taban alanı çok çok azaldı. Bakın buradaki taban alanı buyken buradaki taban alanı sadece şu taradığım kırmızı bölge. Hocam diyeceksin ki içine ben sıvı koyuyorum, o sıvı basıncı olmaz mı? Bakın bunun da içinde çay var, içinde sıvı var. Sıvı basıncı iç bölgesindeki tabana yapan, yanlara yapan basınçtır. Ama altına yapılan basınç arkadaşlar tamamen katı basıncıdır. Bakın benim de içimde sıvı var, kan var, değil mi? Ama ben şu an oturuyorum, mabadımın oturduğum yere yaptığı basınç nedir arkadaşlar? Katı basıncıdır. Anlaştık mı? Yani sürahinin iç bölgesine yapılan basınç sıvı basıncı ama sürahinin yüzeye yaptığı basınç katı basıncıdır arkadaşlar. Şimdi o zaman bunu katı basıncı olarak düşünüyorum. <coughs> Çok özür dilerim. <coughs> Çok pardon. Evet, A şıkkı ne diyor? İki deneyin farklı sonuçlanması ağırlık farkından kaynaklanır. Hayır. Ağırlık farklı mı? Farklı. Ama hafiflediği halde patladı. O yüzden ağırlık farkından değil. Ağırlık yüzünden olsaydı ağırlaşması gerekirdi patlaması için. Alanı azaldığı için patladı. Birinci deneyde fincanın altına daha küçük bir bardak konulursa balon patlar. Evet, alan azalırsa patlar. Ağırlığı zaten çok, alanı da azaltırsan patlar. C şıkkı, ikinci deneyde balonun patlamasına sıvı basıncı etkili olur. Biraz önce anlattım, katı basıncı etkilidir. İkinci deneyde fincanda daha yoğun bir sıvı kullanılırsa balon patlar. Patlamaz olur mu? Daha yoğun bir sıvı kullanmak demek hacmin içini daha yoğun bir şeyle doldurmak. Yani kütleyi daha fazla arttırmak, yani ağırlığı arttırmak demek. Ağırlık artınca basınç artar, patlatan şey de basınçtır. Patlar. O zaman doğru şıkkımız Bursa oldu arkadaşlar. Geldik 6. soruya. Sıvı basıncı sıvıların derinliği ve yoğunluğu ile doğru orantılıdır. Bilgimizi vermiş. Peki.
Sonra ne demiş? Sıvı basıncı ile ilgili ödev için eski zamanlarda kullanılan su depolarını inceleyen öğrenci hazırladığı yandaki maketi sınıfa getirmiştir. Öğretmen inceledikten sonra makette bir hata olduğunu belirtmiştir. Hatanın düzeltilebilmesi için ne demiş? Bu depoların içindeki sıvı basıncından dolayı parçalanmalarını engellemek amacıyla etraflarına demir tellerin belirli bir kurala göre sarılması gerekir açıklamasını yapmıştır. Şimdi arkadaşlar bakın, aşağı doğru indikçe şunun içinde sıvı olduğunu düşünün. Aşağı doğru indikçe sıvının yaptığı basınç artmaz mı? Peki o basınç çarpı alan daha büyük bir kuvvet uygulamaz mı? Aynen öyle. Barajlar da öyledir arkadaşlar. Bakın barajlar yukarısı ince başlar ama aşağısı kalınlaşır. Çünkü sıvı basıncı aşağı doğru indikçe artar. O zaman alt tarafta daha büyük bir kuvvete maruz kalacaksak basınç arttıkça alanla çarpınca basınç kuvvetine maruz kalırız. O zaman arkadaşlar daha yoğun neydi? Tel sarmak gerekir etrafına korusun diye. O zaman hangisinde daha yoğun tel sarılmış aşağı doğru inildikçe? Ceyhan'da. Adana ters köşe arkadaşlar yukarısına daha çok sarmış. Halbuki yukarıdan aşağı doğru artar değil mi sıvı basıncı? Evet, o zaman cevabımız Ceyhan, geçtik. Geldik arkadaşlar 7. sorumuza. Çubuk makarnaların gücü. Yaşasın. Güzel güzel bir deneye benziyor. Çubuk makarnalar üzerine tepsi konulduğunda kırılmadan kalmalarını sağlamak. Tamam. Malzemeler: çubuk makarna, 20 santim çapında strafor köpük, tepsi. Yapılışı istenilen sayıda makarna strafor köpüğe dik ve hepsi görülecek şekilde dizilmeli ve üzerlerine tepsi konulmalı. Değişik değişik işler. Hoş. Etkinliği başarılı bir şekilde tamamlayan öğrencilerin oluşturduğu düzenekler aşağıdaki gibidir. Buna göre çubuk makarna strafor köpükleri uyguladığı basınçlar arasındaki ilişki. Arkadaşlar bu katı basıncıdır. Üstüne aynı tepsiyi koyduğumuza göre aynı ağırlık var. Aynı ağırlık bölü alan yapacağız. Şimdi madem ağırlıklar aynı, hocam alan da aynı. Bak hep 20 santim. O zaman A şıkkı doğru cevaptır derseniz. Memnun oldum arkadaşlar tanıştığımıza. Sazan arkadaşlar buyurun. Evet, sazan filosu tam da dönemi yağlanmıştır. Izgarası güzel olur. Sazanlar arkadaşlar bakın bu 20 santim değil. Üstüne ağırlık koyduğunda aslında bizim o çubukların şurası var ya arkadaşlar, kaç tane çubuk koyduysam mesela tanesi 1 santimetre kare olsun. Kaç tane koydum? 12 tane, 14 tane, 15 tane koydum. O kuvveti bölüştürdüğüm alan o çubukların uçlarının toplam alanıdır arkadaşlar. Anlaştık mı? Hocam o zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok basit bir şey yapacağız. Çubukları sayacağız. Hocam eşit sayıda çubuk kullanmış galiba bu. Yine Adana. Aman dikkat. Bakın özellikle MEB bu konuda çok dikkat ölçtüğünü bir iki örnek soruda gösterdi.
Sayın arkadaşlar, sayın. Yukarıda demiş mi aynı sayıda çubuk kullanılıyor? Dememiş. O yüzden sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12 çubuk kullanmış. Bir de saydığınızı yazın. 3, 6, 9, 12 kullanmış. Hocam dedik ki aynı diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kullanmış. Dedik sen bir de bize sazan dedin. Bekle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne oldu sazan? Sazancığım gördün mü? Bir de son şıkka koymuş. Arkadaşlar ne oldu? 15 tane çubuğun 15 tane ucu var. O zaman şu N'nin alanı en fazla. Alanı fazla olunca da basıncı en düşük olur. O zaman N'nin basıncı en düşük, gerisi eşit Bursa. Gördünüz mü? Aslında hepiniz biliyorsunuz katı basıncını ama bir anlık dikkat, hop güle güle soru. O yüzden arkadaşlar kendi kendinize sorun, bu çubuklar eşit mi? Alan aynı mı? Bakın alan aynı olsun diye de size bunu vermiş. Halbuki o değil ki, ağırlığın bastığı alana bakacağız. Yani kaç tane çubuk var, onların dokunduğu yer kadar alan toplamına bakacağız arkadaşlar. Peki bu sorudan da epeyce bir çıkarımda bulunduktan sonra geçtik 8. soruya. Öğretmen sınıfı 2 adet lavabo pompası getiriyor. Lavabo pompaları öğrencilere gösterdikten sonra bunları aşağıdaki gibi karşılıklı gelecek şekilde sıkıştırıyor. Sonrasında sıkışmış halde olan pompaları öğrencilerden ayrılmaları istiyor. Ancak öğrenciler bu pompaları ayırmakta zorlanıyor. Neye benziyor arkadaşlar bu? Magdeburg deneyinin çakması. Değil mi? Almanya'da Magdeburg kasabasında yapılan deneyin çakmasını bizim Milli Eğitim Bakanlığımız sormuş. Peki neyi amaçlıyor? Açık hava basıncının varlığını amaçlıyor arkadaşlar. Bu deneyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakın, içinin havası boşaldıktan sonra şuradan dışarıdan açık hava basıncı basıyor mu arkadaşlar? Magdeburg deneyi göstermiş ki eğer içinin havasını tamamen boşaltırsanız 8-10 tane atla anca açarsınız yani. Ama o daha büyük bir şey. Kürenin içini boşaltıyorlar. Şimdi arkadaşlar okuyalım bakalım hangileri doğru. Öğrencilerin zorlanmasının sebebi açık hava basıncının pompanın içindeki basınçtan daha büyük olması. Tabii ki. İçerideki basınç büyük olsa kendiliğinden açılır zaten. Dışarıdaki basınç büyük olduğu için onları birbirine doğru itiyor. Çocuklar da çekerek açmaya çalışıyorlar. Bir doğru. Pompaların birleşim yerlerinden hava girmesi sağlanırsa içerinin basıncı da açık hava basıncına eşit olur arkadaşlar. O zaman çocuklar çekmesine bile gerek kalmadan açılır. Peki içerideki basınç açık hava basıncından fazla olur. Yanlış. Eşit olur. Pompalar daha düşük atmosfer basıncı olan bir yere götürülürse birbirinden ayırmak daha kolay olur. Pompalar daha düşük atmosfer. Arkadaşlar bakın, şu basan yer daha küçük olursa çocukların ayırması daha kolay olmaz mı?
Değil mi? Aynen öyle, daha kolay olur diyor. Demek ki doğru. Ne oldu arkadaşlar? Hangileri doğrudur diyor. Yanlışı sormuyor. Son anda kontrol edelim ve 1-3'ü işaretleyip geçelim. Geldik 9. sorumuza. Sıkıştırılarak şekli bozulan bir pet şişenin önce yarısı sonra tamamı sıvıyla doldurulduğunda kapta meydana gelen şekilde değişiklik aşağıda gösterilmiştir. Bu etkinlikte yargılarından hangilerinin doğruluğu kanıtlanabilir? Arkadaşlar bakın, önce soruyu okudum, sonra kökünü okudum, sonra anladım soruyu, devam ediyorum. Ne yapmış? Pet şişeyi sıkıştırmış. Sonra içini sıvıyla doldurdukça ne yapmış? Pet şişeyin eski haline gelmeye çalışmış. Çünkü içeriden basınç uygulamış sıvı. Anladım. Devam ediyorum. Sıvılar temas ettiği yüzeye basınç uygular. Evet, uygulamış. Nereden anladım? Bak şu sıkışıkken bak ne yapmış? İttirmiş ki ittirdiği için yine açılmış. Sıvı basıncı derinlikle doğru orantılıdır. Doğru da kanıtlıyor mu? Kanıtlıyor bak. Aşağısı en açılmış. Ama bak yukarıda yine açılmayan kısımlar var. Yani eski haline gelememiş. Aşağı indikçe demek ki daha çok basınç uygulamış ki açmış. Bunu da anladım. Sıvı basıncı derinlikle orantılıdır. Arkadaşlar bakın böyle sorularda 3 şıkkın 3'ü de doğru olabilir. Ama siz bunu bu deneyden çıkartabiliyor musunuz ona bakın. Anlaştık mı? Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. Bakın bu da doğru. Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değil. Ama peki bu deneyden bu çıkıyor mu hocam? Çıkmıyor. Yani sıvı basıncı şekli değişmiş ama basınç hala aynı gibi bir sonuca ulaşabiliyor musunuz? Hayır. O zaman bunu almayacaksınız. Ama hocam doğru değil mi? Doğru ama deneyden çıkmıyor. İşte bu. Hocam biz konuyu biliyoruz, yanlış yapıyoruz. Denemelerde hep yanlış geliyor bizim çocuğun. Gelir tabii. Dikkatinizi buraya yönlendireceksiniz arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki o zaman buna da dikkat ettik ve dedik ki 1-2 doğru geçtik. Geldik son soruya. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru gidildikçe denizin tuzluluk oranı artar. Tuzluluk oranı artınca sıvının yoğunluğu artar arkadaşlar. Sıvının yoğunluğu artar. Ki bu bilgiyi bilmene gerek yok. Zaten söylemiş. Yoğunluk artıyor demiş. Bak yoğunluk artıyor. Karadeniz'den Akdeniz'e doğru giden bir denizaltının seyahati boyunca verilen konumlarda üzerinde oluşan sıvı basıncı. Arkadaşlar şu sıvının yüzeyi olsun, aşağı doğru derinlik olsun. O zaman sıvı basıncı şey değil mi? H çarpı D sıvı çarpı G. Evet aynen böyle. Sıvı basıncı bu. Yani derinlik arttıkça artar, yoğunluk arttıkça artar. Peki. Verilenlere göre hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar grafik okumada yapacağız burada. Diyor ki birinci konumda basınç şuyken ikinci konumda artıyor diyor. Bir neresi? Karadeniz. Hop 2'ye geldim, ne oldu? Marmara oldu. Değil mi? Ne yaptım? Ege'ye yaklaştım, Akdeniz'e yaklaştım. Demek ki yoğunluk arttı. Değil mi? Arkadaşlar bakın yoğunluk arttı, basınç da arttı. Demek ki yoğunluk yüzünden arttı diyebilirim. Birinci ve ikinci konumlar arasındaki basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. Bence doğru. Çünkü Yoğunluğun arttığını biliyorum. O arada ne oldu? O arada basınç da arttı arkadaşlar. Peki geldim B şıkkına. Kesinlikle doğru dediği için diğerlerine bir bakıp yanlış olduğundan emin olmadan işaretlemeyin arkadaşlar. Birinci konum üçüncü konuma göre yüzeye daha yakındır. Arkadaşlar şimdi birinci konum burası. Üçüncü konum Ege Denizi. Şimdi 1'den 3'e gelince hala basınç aynı. Doğru mu? 1'den 3'e geldim. Basınç aynı. Şimdi yoğunluk artınca aynı derinlikte gitseydim basınç artardı. Demek ki 3'te ben yukarı çıkmışım. Bakın D artmış, H'ı azaltmışım. Yani yukarı çıkmışım. Birinci konum yüzeye daha yakın değil. Yüzeyden daha uzak olması gerekir basınçların aynı olması için. Çünkü Karadeniz'deki suyun yoğunluğu düşük. Geçtim. 2 yanlış. Yani B yanlış. C geçtik. 2 ve 3. konum arasındaki basınç farkının nedeni yoğunluktur. Arkadaşlar 2 ile 3 arasında ne olmuş? 2'den 3'e geçerken basınç düşmüş. Halbuki yoğunluk arttı. Yoğunluk artınca basıncın artması gerekirdi. Niye düşmüş? Bizim denizaltı yukarı çıkmış. O kadar basit. Yani nedeni yoğunluk değil, derinliktir arkadaşlar. Bu da gitti. Hem de kesinlikle derinliktir. D'ye geldik. 3. ve 4. konumlar arasındaki basınç değişiminin derinlik etkili olmuştur. Arkadaşlar 3'ten 4'e gelirken yoğunluk ne oluyor? 3'ten 4'e gelirken artıyor. Akdeniz'in yoğunluğu en fazla. Şimdi burada derinlik etkili mi olmuş bir bakalım. 3'ten 4'e gelirken ne yaptım ben? Ege Denizi'nden Akdeniz'e geldim. Evet. Burada ne oldu arkadaşlar? Bakın ben 3'ten 4'e geldim. Normalde yoğunluğum arttı. Yoğunluğum artmasına rağmen basıncım da artıyor burada. Özür diliyorum. Yoğunluğum arttı, basınç da arttı. Eğer basınç azalsaydı derdim ki kesin derinlik etkili. Ama bakın burada ne oldu arkadaşlar? Yoğunluk artarken basınç da arttı ya. Aynı derinlikte gitmiş olabilirim. Yani kesinlikle derinlik etkili olmuştur diyemiyorum arkadaşlar. Geri döndüm, A'yı bir daha kontrol ediyorum. Birinci ve ikinci konular arasındaki basınç değişiminde yoğunluk etkili olmuştur. Arkadaşlar 1'den 2'ye geliyorum bakın. Bizim gemi 1'den 2'ye geldi. Ne oldu? 1'den 2'ye gelirken arkadaşlar ne oldu? Yoğunluk arttı. Yoğunluk artınca ne oldu? Basınç da arttı. Diyorum ki budur diyorum. Ona da Adana diyorum. Arkadaşlar sırf basınç konusuyla ilgili bir şeyimiz vardı. Onu da hallettik. Aralık ayı örnek sorularını hallettik. Biliyorsunuz biz konu anlatımında biraz daha önde gidiyoruz. Gitmeye de devam edeceğiz. Madde ve endüstri konusunu bitirmek üzereyiz. Takip etmenizi, hatta izleyenler arasında abone olmayanlar çok gözüküyor. Abone olmanızı da bize moral açısından isteriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.